Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün 11 Mayıs ve ilk kez 50 gün sonra AVM'ler yeniden açılıyor. Ben de şu anda Levent'teyim. Levent'teki AVM'lere gireceğim. Bakalım burada vatandaşlarımız AVM'lere gelmiş mi? Yoğun ilgi gösteriyorlar mı? Levent'te ve Mecidiyeköy'de AVM'lerde çekim yapacağım. Son durum nedir? İnsanlar gerçekten çok uzun bir aradan sonra AVM'leri özleyip gelmişler mi? Bunu gözlemleyeceğim. Arkadaşlar hemen çekimlerim başlıyor. Çekimler için AVM'lere doğru ilerliyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi AVM'de vatandaşlarımız giriş yapmakta ve güvenlik görevlisi arkadaşlarımız da gerçekten burada vatandaşlarımıza çok yakından ilgileniyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda burada ısı ölçerle giren vatandaşlarımızın da ısıları ölçülmekte. Gayet düzenli ve nizami bir şekilde arkadaşlar burada AVM'nin girişinde bütün önlemler alınmış durumda. Hem AVM yönetimi tarafından hem de güvenlik görevlisi arkadaşlarımız tarafından son derece arkadaşlar ciddi bir şekilde vatandaşlarımızın güvenli bir şekilde AVM'ye girmesi sağlanmakta. Görüyorsunuz işte. Ben de yavaş yavaş buradan böyle geçeceğim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar dilerim. Çok teşekkürler. Kolay gelsin, iyi günler. Arkadaşlar görüyorsunuz, evet, AVM şu anda nispeten tenha, çok az sayıda vatandaşımız var. Ve hemen AVM'nin girişinde de burada çiçekler var. Onları da sizler için görüntülüyorum. Hemen kanyonun girişinde böyle çeşit çeşit çiçekleri görmektesiniz sevgili arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Kanyon'dayız ve yanımızda çok güzel ve harika hanımefendi bir çok naif harika bir hanımefendi var. İsminiz nedir acaba?
Sevda ben.
Sevda, memnun oldum, benim de Şener. Sevda, tabii uzun bir aradan sonra AVM'ler tekrar açıldı. Bu konuda neler hissediyorsun? Yani uzun bir aradan sonra belki alışverişe çıktın veyahut da şöyle bir hava almak amacıyla çıktın. Ne hissediyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim, ben aslında hiç AVM gezmeyi seven bir insan değildim.
Hı?
Normalde de hiç böyle hani vakit geçireyim derken AVM'ye falan gidelim öyle bir şey yoktu ama yani ben bile hani AVM'ler açıldı gideyim bir tur atayım diye düşündüm.
Biraz bir heyecan duydun değil mi?
Aynen bir heyecanlandım, <laughs> sanki başka bir dünyaya <laughs> adım atmışım gibi oldu aynen.
<laughs> Evet. Peki şey diyeceğim, soracağım Sevda. Gözlemin ne? Başka AVM'lere gittin mi? İlk kez buraya mı geliyorsun?
Yok, ilk buraya geldim.
Ama orta tenha değil mi?
Ama evet yani her yer kapalı. Öyle beklemiyordum açıkçası, hani bilmiyorum neden böyle.
AVM'ler... Hı? Belki de ileriki günlerde insan yoğunluğu artacak ama bugün fazla bir yoğunluk göremedin sen de değil mi?
Aynen ben de hiç göremedim yani. Kapalı genelde.
Hı?
%90 kapalı diyebilirim mağazalar. Nedenini de bilmiyorum. Yani benim mağazam olsa açardım <laughs> şahsen.
Bilmiyorsun. <laughs> Evet, süper. Ama sen böyle gezmekten keyif aldın değil mi?
Evet.
Buradan başka AVM'lere de gitmeyi düşünüyor musun?
Gideceğim evet.
Evet, harika valla. Sevda, artık yayınımızı burada kapatıyorum. Buradan ailene, sevdiklerine neler söylemek istersin? Onu da alalım.
Öpüyorum herkesi.
Peki, çok...
Uzaktan tabii.
<laughs> Sosyal mesafe diyorsun, kurallarına uyarak.
Korona var. <laughs> Aynen.
Peki, çok da şık bu arada Sevda'yı da hemen şöyle gösterelim. YouTube izleyicileri de seninle tanışmaktan dolayı çok mutluluk duydu Sevda. Görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak, hoşça kal.
Teşekkür ederim. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, şu anda yanımızda yine Levent'te çok güzel ve çok şık bir hanımefendi var. İsminiz nedir acaba?
İsmim Nuriye.
Huriye.
Nuriye.
Ha, Nuriye. Memnun oldum, benim de Şer. Şimdi Nuriye Hanım, uzun bir aradan sonra biliyorsunuz AVM'ler tekrar açıldı. Bu konuda neler düşünüyorsunuz açılması konusunda?
Yani ben AVM çalışanı olduğum için erken olduğunu düşünüyorum ve bunun ikinci dalgaya yol açacağını düşünüyorum.
Hı? Ya.
Ayrıyeten şöyle söyleyeyim. Evet, hani insanlar sıkıldı. Artık normalleşme sürecine geçmemiz gerekiyor ama bayramdan sonra olsaydı bence daha mantıklı olabilirdi.
Şimdi Nuriye şunu soracağım. Hani virüsün yayılması konusunda diyorsun böyle bir patlama yaşanabilir. O yüzden hani biraz daha geç mi açılsaydı diyorsun?
Evet, yani en erken bayramdan sonra mantıklı olan 1 Haziran itibaren açılmasıydı.
Hı? Daha uygun olurdu diye düşünüyorsun.
Bence öyle. Yani belki de AVM çalışanı olduğum için öyledir.
<laughs>
Tabii insanlar farklı düşünebilir ama çünkü içinde olduğumuz için bazı şeyleri daha iyi görebiliyoruz.
Tabii daha net, daha iyi görüyorsun.
Evet.
Peki şunu soracağım. Bugün tabii ilk gün, iş günü olarak geldin. Bir yoğunluk var, bir tenhalık var. Senin gözlemin nedir acaba?
Ben bugün çalışmıyorum. Sadece mağazamı ziyarete geldim. Yani kontrol edip gideceğim. O yüzden bir bilgim yok şu an. Nasıl işliyor?
Ama dışarıda böyle bir yoğunluk gözükmüyor değil mi?
Yok, hayır. Gözükmüyor. Zaten Özdilek AVM şu an kapılarını açmadı maalesef.
O yüzden bir yoğunluk yok. Sadece kontrol amaçlı veya bir sonraki hafta için hazırlıklar için geliyoruz.
Anladım. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim. Hoşça kal.
İyi günler. <laughs>
Ya bu arada Nuriye buradan sevdiklerine selam da gönderebilirsin. Onu da söyleyelim. Madem artık çekim yapmışken.
Buradan ailem burada değil. Nevşehir'deki aileme buradan sevgiler gönderiyorum.
Harika vallahi. Buradan bütün Nevşehir'e ve Türkiye'ye sevgiler, selamlar diyoruz. Biz de çok teşekkür ediyoruz kendisine. Görüşmek dileğiyle iyi günler. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, kanyondaki gezintimiz devam ediyor. Böyle. Az sayıda vatandaşımız var. Hanımefendi merhabalar. YouTube kanalım için çok kısa çekim yapabilir miyiz acaba YouTube kanalım için? AVM'lerin açılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz acaba? Kısaca bir değerlendirir misin lütfen?
Biz yabancıyız, pek
Öyle mi? Where are you from?
Burada yaşıyoruz. Burada yaşıyoruz ama fazla Evet,
Biraz Türkçe biliyorsunuz ama değil mi? Ülke neresi? Where are you from?
Ukrayna.
Ukrayna çok güzel. AVM'ler bugün açıldı. İyi mi sizce? Haroşa?
İyiyiz, çok güzel, çok beğendik.
Çok güzel.
Hı?
Yani inşallah daha çabuk açılacak her şey. Yani artık memnun kaldık, yani bekliyoruz.
Hı? Normale dönmesi lazım değil mi hayatın?
Tabii normala gerekiyor dönsün hayat. Yani artık sıkıldık yani otur otur yerinde.
<laughs> Bugün de böyle AVM'ye alışverişe mi geldiniz, gezmek için mi?
Evet, gezmek için.
Hava alıyoruz.
Evet, bir hava alıyoruz.
Çok güzel yapıyorsunuz, harika.
Öyle işte.
Ben de çok az little İngilizce şey biliyorum, Rusça. Haroşa, spasiba, pajalusta. <laughs> Buradan Ukrayna'ya ne söyleyeceksiniz? Ukrayna'yı akşam YouTube'da yayınlayacağım Şener Bozbey.
Дякую.
Ukrayna'da anne baba arkadaşlarına selam gönderin böyle.
Всем Украине здравствуйте.
Мы всем привет.
Все, со всеми соскучились, любим всех. Скоро будем на Украине тоже.
Evet, sen ne söyleyeceksin Ukrayna'ya?
Всем привет, очень скучаю, любим. <laughs> С Турции привет, со Стамбула.
Okey. Bugün şöyle çekin. Çok da şıksınız böyle. Maşallah çok çok güzel, harikasınız. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Arkadaşlar merhabalar. Şu anda İstanbul'un en yakışıklı ve karizmatik arkadaşlarının yanındayız. Arkadaşlarımızın hemen motorlarını da çekelim şöyle. Gençler vallahi süper böyle motorlarla takılıyorsunuz. Hemen çekelim.
Evet abi, yazı gördük, güneşi gördük, bir çıkalım gezelim dedik.
Ha?
Ufak tefek işlerimiz de vardı.
Hangi semtten geliyorsunuz?
Ümraniye.
Ümraniye'den
Ümraniye'den, tamam. Levent AVM'ye geldiniz tabii değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi gençler uzun bir süreden sonra AVM'ler tekrar açıldı. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ya aslında Mutlu olduk diyebiliriz çünkü hani sonuçta gezip dolaşıp böyle bir hani stres attığımız yerlerden bir yerde
Uzun süredir bu anı bekliyorduk.
Evet.
açılınca bir anda hani bir
Bir sosyal ortam oluyor değil mi AVM'lerde?
aslında sosyal ortamı akım sağlamak istiyoruz ama tabii virüsten dolayı yine de bir korkma sebebimiz var ama yine de bir güneşi görünce bir gelelim görelim bir gezelim dedik. Hani çok da fazla da içine de giremesek de bir görmek istedik, gezmek istedik.
Ama şu anda da önünde de fazla böyle bir gördüğünüz kadarıyla çok bir kalabalık yok gibi değil mi?
Evet yok yani güzel hani içine girip gezebiliriz de yani şu an. Bakalım hani motorlarımızı park ettikten sonra
Evet. Yani en azından şöyle diyorsun, uzun bir aradan sonra tekrar AVM'leri açık görmek bizi mutlu etti.
tabii ki de yani demek ki AVM'ler açılıyorsa demek ki her şey yoluna giriyor.
Bu bizim için
Demek yani bu bizi mutlu etti yani. Güzel bir şey.
Anladım.
İnşallah her şey güzel olacak.
İnşallah. Peki buradan Ümraniye'deki arkadaşlarınıza neler söylemek istersiniz? Ailenize, arkadaşlarınıza.
hepsine kucak dolusu sevgi, saygı.
Vallahi sevgilerimizi gönderiyoruz, gelsin görsünler. Buralar çok güzel canlı yani.
Evet.
Onlar da AVM'ye gelsin.
Aynen.
Levent'te diyorsun veyahut da İstanbul'un çeşitli yerlerinde insanlar artık AVM'lere gönül rahatlığıyla gelsin diyorsun değil mi gençler?
Evet.
Peki çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Hemen rica ederim. Hemen şu arkadaşlarımızın yanına gelelim. Arkadaşlar merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. Şener Bozbey YouTube kanalı.
Merhaba.
AVM'ler bugün açıldı arkadaşlar. Neler hissediyorsunuz? Gidecek misiniz AVM'ye?
Yani AVM'ye pek fazla uğramadığım için hiçbir şey hissetmiyorum yani.
Evet. Delikanlı sen neler söyleyeceksin? AVM'nin açılmasıyla ilgili olarak.
Abi ben de hiç AVM ile uğraşmıyorum ama bilemem yani.
Ama diyorsun hani bir sosyal ortam olması açısından iyi bir şey değil mi?
Tabii tabii tabii, kesin insanlar dışarıda gezmeli en azından.
Evet. Hemen şöyle tamam. Şöyle gençlerin motoruna çekelim böyle.
Evet abi biz birazcık iş yapalım, çalışalım.
Değil mi? Bu süper motor vallahi Yamaha.
Ekspertiz yapalım abi izin verirsen.
Bunu yeni mi satın aldınız? Nedir gençler?
Evet abi alacağız inşallah. Şu an ekspertizini yapıyoruz.
İnşallah hadi bakalım hayırlı olsun. Biz de böyle bir motor alışverişine de sevgili arkadaşlar tanıklık etmiş oluyoruz.
Evet abi.
Arkadaşlar görüşmek dileğiyle tekrar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şu anda kanyondayız ve gördüğünüz gibi çok az insan var. Yok denecek kadar çok az insan var kanyonda. Merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Hocam pardon bakar mısın? Bu AVM'ler bugün açıldı. Kısa bir röportaj yapabilir miyiz? YouTube kanalında yayınlanacak. Şimdi kanyondayız malum. Fazla bir insan yok değil mi? Aşağılarda baktınız öyle.
Yok, ben başka bir işim vardı, o yüzden geçtim. Evet.
Tamam. Neler söyleyeceksiniz yani uzun bir aradan sonra açıldı?
Beklendiği kadar bir talep yok ve aslında bu süreç insan sağlığı açısından ve virüsün şu an seyrini tamamen yitirmemesinden dolayı kesinlikle doğru alınmış bir karar olmadığını düşünüyorum.
Yani AVM'ler erken mi açıldı sizce?
Toplum sağlığı açısından kesinlikle erken açıldı.
Evet.
Sonuçta hani İnsanlarımız bu kadar bekledi. Sağlığı açısından biraz daha bekleyebilirdi.
Hı?
1 Haziran'da daha iyi bir açılış toplum sağlığı açısından, risklerin minimize edilmesi açısından çok daha mantıklı ve toplumun geleceğini çok daha farklı pozitif yönleriyle etkileyebilirdi.
Yapılabilir. İsabetli buldu.
Biz şimdi AVM'leri açarak ne kazandık? Ne kazandık toplum olarak? Hiçbir şey kazanmadık. Ne kaybedebiliriz? Çok şey kaybedebiliriz. En önemli değerli varlığımız kesinlikle.
Vakalar patlayabilir diyorsunuz değil mi?
Artı şöyle bir şey olabilir. Hani temas şeyiyle yayılan bir risk olduğundan dolayı şimdi alışveriş merkezlerinde işte bayramda alışveriş yapmasak ne olur?
Hemen şöyle bakalım vatandaşlar.
Hiçbir şey kaybetmeyiz. Ama sağlığımızı kaybedersek bu çok daha farklı noktalara gidebilir. O yüzden ben çok doğru bulmuyorum bu kararı.
Anladım. Doğru bulmuyorsun.
Kesinlikle.
Belki ileriki günlerde hükümet yeni bir politika izleyip baktı, bu yanlışından da size göre dönebilirdi değil mi? Hani baktı gördü vaka sayısı artış var.
Ya şöyle ki vaka sayıları mesela hafta sonları sokağa çıkma yasaklarıyla görüyoruz. Evet, minimize yani biraz daha güzel, aynen öyle.
Yani görünen köy kılavuz istemez diyorsunuz. Yani zaten artacaktır diyorsunuz.
Kesinlikle ve şu an zaten hani burada şeyde baktığınız zaman portreye hani hiçbir giyim mağazası işte bir tane açık. Onun haricinde baktım bir şey yok. Restoran, kafe aynı şekilde.
Herhalde bu hocam bir denemeydi herhalde. Böyle hükümet bir deneme yapmak istedi böyle.
Ya hani biraz talebi görmek istiyor da olabilirler.
Talebi görmek istiyor değil mi?
Talebi de görmek istiyor olabilirler. Ben de bu perakende sektöründe olan biriyim.
Evet. Ama olumlu bakmıyorsunuz siz.
Kesinlikle hani burada sonuçta toplum sağlığı açısından bu hepimizin sağlığı açısından, geleceği açısından biz burayı bugün değil de 2 hafta sonra açarsak hiçbir şey kaybetmeyiz.
Tamam. Anladım.
Bu zamana kadar dayanabildiysek bir iki hafta daha dayanabiliriz. Ben burada inanıyorum ki biraz bazı iş adamlarının, bazı derneklerin hükümete baskı yaptığını düşünüyorum açıkçası.
Anladım.
Hani bu da çok doğru bir şey değil. Burayı açıp buraya müşteri gelmedikten sonra burada bir takım genel tüketim giderlerinin olması onlara tam tersi bir şey kazandıracağı yerine kazandırmayıp kaybettirecektir. O yüzden hani aklın yolu bir deyip biraz daha sabretmemiz lazım diye düşünüyorum.
Anladım. Çok çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Şu anda yine AVM'nin önünde bir vatandaşımız var. İsmi nedir acaba?
Muzaffer.
Muzaffer. Şimdi abi biliyorsun AVM'ler bugün açıldı. Sen içeriye girdin mi? Girebildin mi?
Giremedim maalesef.
Niye? İçeriye almadılar mı?
Almadılar.
Hangi AVM burası?
Özdilek Park İstanbul alışveriş merkezi.
Peki neden almadıklarını söylediler size?
Hayır, ben sormadım, o kendileri de söylemediler.
Anladım. Bir gerekçe göstermediler yani. Tabii. Bir de Muzaffer şunu soracağım. Uzun bir aradan sonra AVM'ler <laughs> açıldı. Sen bu konuda neler düşünüyorsun? Yani iyi mi oldu? Biraz erken mi? Nedir fikrin?
Ben İş yeri sahipleri açısından olayı ele alıyorum.
He?
Onların da belirli bir kira ödediklerini düşünüyorum. Artı sigortasıydı, vergisiydi vesaire. Onlar açısından düşünüyorum. Yoksa ben kendi açımdan düşünmüyorum. Allah yardımcıları olsun diyorum.
Anladım. Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar yani.
Ama zaten vatandaştan çok yoğun ilgisi yok değil mi? Yani çok vatandaş böyle AVM'ye giriş görmedik değil mi? Hani bir ilgi yok şu anda. Hani şunun için soruyorum bunu. Virüsün tekrar patlamaması için de belki iyi bir şey yani vatandaşların AVM'lere gelmemesi değil mi?
Evet, aynen öyle yani. Sağlık her şeyden önce geliyor.
Hı?
Ben insanlarımızın çoğu da bunun bilincinde yani sağlığın her şeyden önce geldiği. Onun için evet.
Evet. Bu da iyi bir şey diyorsun. Artı bir şey yani. Peki. Çok teşekkür ederim Muzaffer. Görüşmek dileğiyle. İyi günler. Hoşça kal.
İyi günler.
Az sayıda böyle vatandaşımız AVM'lerde. YouTube kanalında yayınlayacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz işte gezintimiz devam ediyor kanyonda. Az sayıda böyle vatandaşımız var. Merhabalar. YouTube kanalım için çok kısa bir röportaj yapabilir miyiz acaba? Öyle mi? Peki. Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalım için çok kısa bir röportaj yapabilir miyiz acaba? YouTube kanal. Türkçe biliyor musunuz? Where are you from? Okay. Okay.
Kolay gelsin, merhabalar. Hocam kolay gelsin. İşleriniz nasıl acaba? AVM'nin ilk günü var mı müşteriler?
Ben yapmak istemiyorum abi.
Ha, yetişemiyor. Tamam, onu şey yapmayız. Peki. Kolay gelsin, iyi günler. Merhabalar. Çok kısa bir röportaj yapabilir miyiz acaba? Öyle mi? Peki. İyi günler, hoşça kalın. Arkadaşlar görüyorsunuz genel olarak AVM'lerde çok az sayıda kişi var. Ve biz de bu çok az sayıdaki kişiyi sizler için görüntülüyoruz. Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalım için kısa bir röportaj yapabilir miyiz acaba? İstemiyor musunuz? Peki, iyi günler, hoşça kalın. Öyle. Öyle AVM girişleri de arkadaşlar termal kamerayla böyle izlenmekte.